İşte partimizin parlayan yıldızı kız kardeşim Gahar.
Merhaba.
Merhaba. Gerçekten çok sevimli olmuş.
Kimin kız kardeşi? Tabii ki tatlı olacak.
Efendim sizden bir ricam olacak. Eğer izniniz olursa sizinle paylaşmak isterim.
Lütfen söyleyin.
<laughs> Durum şu ki...
Aslında babam Gahar için bir eş arıyor.
Ah, gerçekten de çok güzel. Eğer aklımıza bir aday gelirse size haber veririz.
Efendim aslında o aday çok yakınlarda. <laughs> Sevgili Gahar'ımız bu evin bir çocuğu gibi. Aslında kızınız sayılır. Eğer izninizle bu ünlü ve saygıdeğer ailenin bir üyesi olursa gerçekten çok sevinirim efendim. Aa, merhaba.
Merhaba. Bir şeyler diyordunuz.
Öyle mi? Aslında öylesine konuşuyordum.
Bay Jagivala, iki kızınız da birbirine çok benziyor. İkisi de 5 yıldızlı bir hayata geçmenin yollarını iyi biliyor. Bir tanesi büyük oğlumun sekreteriydi. Ama ikinci kızınızın haberi olsun. Zeyn'in de aynı yoldan geçmeye hiç niyeti yok.
Anne, yemek yine çok yağlı olmuş.
Bay Jagivala, bugünkü yemekler sizin sorumluluğunuzdu.
Evet. Evet, tabii ki.
Gidin ve neler yapabileceğinize bakın lütfen.
Tabii, hemen gidip bakıyorum.
Gel Gahar, sana evi göstereyim.
Gerçekten de harika görünüyorsun.
Sağ ol anne.
Arkadaşlarının iyi olduğuna emin misin?
Ah, gidip bakarım.
Suraya, bu neydi böyle? Onlar bizim konuklarımız.
Eğer konuklarsa konukluklarını bilsinler. Bunu bir yakınlaşma haline getirmeye hiç gerek yok. Osman Bey, oğlum için bir evlilik teklifiyle gelen herkesi eğlendirecek değilim, anladın mı? Lütfen böyle yap.
O zaman eğlendirme. Ama en azından hakaret de etme. Kimin evlilik teklifinin geçerli olacağını ancak Allah bilir.
Demek buradasın.
Bundan sana ne?
Evet, çok doğru. Bundan bana ne?
Çok güzelsin.
Oh. Demek artık beni fark edecek vaktin var.
Ne demek bu?
Beni orada yapayalnız bıraktın ve diğer kızlarla dans ettin.
Kıskandım.
Hayır, kıskanmadım. Sadece bu akşamın seninle özel geçmesini istedim. Hepsi bu.
İş ciddileşiyordu ve boynuma doğru çıkmaya başlamıştı.
Dilşan sanki onu yiyecekmişim gibi baktı bana. Sen hiç aşık oldun mu?
Aşk büyük bir yanılsamadır. Ve insanlar onun yüzünden bütün hayatlarını yanılgı içinde geçirirler.
Ben gidiyorum. Dilşan!
इश्क दुआ, इश्क खुदा, इश्क वह दिल की सदा।
Bayanlar ve baylar, 2014'e hepiniz hoş geldiniz.
Dilşan, artık gidebilir miyiz?
Nişanlısı Dilşan olduğumu sanıyor.
Dilşan!
Söyle bana, evet mi hayır mı?
Evet.
Merhaba. Bugün gerçekten çok güzelsin.
Anlamadım.
Sana bugün gerçekten çok güzelsin dedim.
Bana bu kadar gereksiz iltifatlarda bulunan da kim? Teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Orada nişanlımı kurtardın. Ben Dilşan.
<laughs> Demek Dilşan sensin. Teşekkür etmene gerek yok. Bu benim görevimdi. Alya değil de başka bir kız olsa yine aynını yapardım.
Artık gitsek mi?
Tabii. Kendine iyi bak. Sana bir şey söyleyeyim mi? Dilşan'a göre Alya onun nişanlısı. Ama Alya'ya göre Dilşan onun nişanlısı değil.
Ha? Dur biraz. Dilşan'a göre Alya onun nişanlısı. Ama Alya'ya göre Dilşan onun nişanlısı değil. O zaman ona göre Alya'nın nişanlısı kim?
Benim.
Ne? Sen mi? Ama sen Alya ile nişanlandın mı? Ne zaman?
Kapa çeneni. Alya ile neden nişanlanayım? Beni Dilşan zannetti. Neden bilmiyorum. Ama o zannetti.
Aa, şimdi anladım. <laughs> Demek geçen günkü tüm işaretler aslında Dilşan içindi. Ve <laughs> ben de kız senden etkilendi sanmıştım. Evlat, git ve ona gerçekleri anlat. Yoksa kapı kapanacak. Bu iş tehlikeli olabilir.
Ben tehlikeli işleri severim.
Peki sen ne yapacaksın?
24 saat eğleneceğim. Bu kız beni çocukken çok rahatsız etti. Şimdi elime geçen fırsatı tepemem. Şimdi izle ve eğlenceyi gör.
Ayat'a biraz daha erişte gerekecek dedim.
O zaman gelecektir anne. Babamla çıktı.
Saat 12. Zişan'ın ailesi yarımda gelecek. Onlara tatlı hazırlarım diye düşünmüştüm.
Yapması 5 dakika sürer anne.
Senin 5 dakikanı alıyor olabilir ama benim 15-20 dakikamı alıyor.
O zaman ben hallederim.
Hiç gerek yok. Kızım ne de olsa kendi evinde her şeyi bir hafta geriden gelerek yapıyor. Şimdi sen biraz dinlen, tamam mı?
Hayır, annem gergin ve ben dinlenecek miyim? Hayatta olmaz. Gel hadi gel.
Dur, dur.
Belki ben Allah'ın sevgili kuluyum ama benim sevgilim de sensin anne.
Üzgünüm, her şey karma karışık oldu.
Ne oldu?
Bütün pazarı aradık ama erişte bulamadık.
Ama nasıl olur da erişte bulamazsınız?
Süpermarkete gitmemiz gerek. Bu da bir saat sürer. Ama eğer istersen giderim.
İyi de bizim o kadar zamanımız yok ki.
Ben gidip bakayım.
Dilşan'ın ailesi bizi görmeye gelecek. Ne yapacağız?
Anne sakin ol. Ben bir şeyler yaparım.
Ne yani, tatlı yapacağız ama içinde erişte olmayacak mı?
Hayır olmayacak ama halledeceğiz. Bu istediğimiz gibi bir tatlı olmayacak ama yine de tatlı olacak. Merak etmeyin. Bir hafta sonra her şeyi senin yapman gerekecek. Şimdi sen otur ve tatlıyı ben yapayım, tamam mı? Hey yardımcım, gel hadi iş başına.
700.000. Bu nasıl mümkün olabilir? Ya bir yere saklamışsındır ya da birine vermişsindir. Biliyorum çok zekisindir ama bu kadar para nereye gidebilir?
Babaanne, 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 babaanne.
Sayıf!
Annem beni dövüyor babaanne.
Olduğun yerde kal Sayıf.
Sayıf, bu parayı nereden buldun?
Annemin çantasından. Ve orada daha çok var babaanne.
Bana bu sabah para verdi. Bilirsiniz.
Fuat'a parasını ben veririm. Ve Fuat'a 2 gündür hiç para vermedim. Bu arada çantamdan 700.000 rupi kayboldu.
Ne? Yani o parayı benim aldığımı mı sanıyorsun?
Aldın mı, almadın mı? Cevap ver.
Ah Tanrım, bunu duyacağıma keşke ölseydim. Bütün bunlara katlanamam. Burada ne işin var? Hadi gidelim.
Hoş geldiniz.
Lütfen içeri girin.
Bak Şaban'a geldik. Ve şimdi de senin o meşhur tatlından yiyeceğiz.
Bak, annem ve babam Dilşan'ın ailesi gelecek diye çok endişelendiler. Ve adamın hiç umrunda bile değil. Allah'ım, lütfen tatlım mükemmel olsun. Sevgili kullarından lütfunu esirgeme.
Zeyn kardeşim nereye gidiyorsun?
Siz ayarlamalar konusunu dert etmeyin. Biz hem bizim hem de sizin için her şeyi yaparız. Her şeyi hallederiz yani.
Bu adam da kim?
Lütfen şerbetinizi için.
Bu senin güzel kokun mu yoksa bir şeyler mi pişiyor? Bu koku bana çalışmamı yarıda bıraktırdı.
Biraz tatlı yaptım. Aslına bakarsan senin de tadacağını umuyordum. İster misin?
E hadi o zaman.
Dilşan, ailem burada.
Bu arada selamlama sağ elle mi yoksa sol elle mi yapılırdı?
Suudi Arabistan'da yaşıyorsun ve bunu bilmiyor musun?
Aslında biliyorum. Ama senin bilgini sınıyordum işte.
Affedersin, benim eğitimim çok iyidir. İstediğin zaman kontrol edebilirsin. Ve selamlama sağ elle yapılır, anladın mı? Al bakalım.
Çok lezzetli.
Gerçekten mi? Ailenin hoşuna gider mi dersin?
Tabii ki gider. Galiba çok şey planlamışlar. Yani hazırlıklı ol.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam canım. Bir şey soracağım. Beni sol eliyle selamlayan o adam kimdi acaba?
Abimi tanırsın.
Osman Abdullah.
Evet, Zeyn Osman abimin oğlu. Bu tatlıyı Alya özel olarak sizin için yaptı.
Çok güzel. Evet bayım. Size her şeyi anlatmayı unuttum. Pazarda dolaşıyorduk. Ve orada Dilşan'ın dayısı Afzal Han'la karşılaştık. Çok sıkı bir adamdır. Sizi onunla tanıştırırım. Bir deri ceket alıp bana verdi ve bunu <laughs> Dilşan'a ver dedi. O Suudi Arabistan'da çalışıyor. Orada kış sert geçer. Ben de ona buraya geleceğimizi söyledim. Kızın ailesi müstakbel damatlarının Suudi Arabistan kışında çalıştığını biliyorlar dedim. 3-4 ceket de buraya gelecek. Balayı için soğuk bir yere gidecekler. Ceketler orada lazım olacaktır. Canım sen bilirsin. O ceketlerin fiyatı ne kadardı?
Evet.
4 ceket sadece 27-28 bin rupi.
Dilşan çocukluğundan beri hep böyle olmuştur. Hep en pahalı şeyleri sevmiştir zaten. Sizin kızınızı da bu yüzden seçti. Alya'mız gerçekten çok güzel.
Evet.
Bir yani.
Burada.
Vay, maşallah. Kızınızın elleri gerçekten çok maharetli. Çok beğendim. Kızınız evimize gelir gelmez kilomuz artmaya başlayacak. <laughs> Ha evet. Kilo dedim de mobilyaların ağır olması gerekiyor. Hı? Merak etmeyin. Biz bir set gördük ve yaklaşık olarak 300 ila 400 bin rupi. <laughs> Evimize gelen her şeyi Alya'yı düşünerek alıyoruz.
Eğer şansı da yardım ederse kızınız bizim evimizde çok mutlu olacak.
Lütfen şunu alıverin.
Tamam.
Bayım, bu sizde kalsın. Buyurun.
Tamam.
Ufak bir mücevher, giysi ve yüzük listesi. Evet. Her şeyi soruşturduk. Fiyatlarını yanlarına yazdık. Kızınız güzel bir şeyler giyerse tabii ki daha da güzel olur, öyle değil mi? Canım?
Aa, evet. Aa, bu arada nişan tarihi yarından sonraki gün olarak belirlendi. Ve iki yüzüğü de şimdiden aldık. 125 bin rupiye. Eğer parayı nişandan önce alabilirsek...
Anlamadım. Para mı?
<laughs> Düğünde toplam 2 milyon rupi alalım dedi bana. Ve ben de ona bağırdım. Kim bir anda cebinden 2 milyon rupi çıkarabilir ki dedim. Öyle değil mi?
Tabii.
Bunun üzerine ben de nişanda 1 milyon, sonra düğünde de 1 milyon olsun dedim. Bunun üzerine ben de nişanda 1 milyon, düğünde de 1 milyon olsun dedim.
Kendim yaptım hala. İç hadi. Biliyor musun? Arkadaşlarımdan biri ne zaman gerilse gelip bende çay içer.
Ben gergin değilim.
2 milyona. Gerçekten çok üzgünüm hala, geçerken duydum. Ama eğer kızın böyleyse bir şeyler vermek zorundasın. <laughs> Ama 2 milyon çok para hala. Kim bu kadar para ister ki?
Herkes ister ve sen de nikahında isteyeceksin.
Ben mi? Ben asla evlenmem.
Öyle mi? Ama herkes evlenir. Göreceksin, zamanı geldiğinde sen ne kadar hayır desen de olacaktır.
Lütfen hala. Senin gerginliğini almaya geldim, sen beni geriyorsun.
इश्क है।